Dışında süthane işletmeciliği ve peynir imalatı, çiftlik hayvanları için hazır yem imalatı, rafine, sıvı ve katı yağların imalatı yapılmaktadır. Bunların dışında mobilya imalatı da ilçe ekonomisinde önemli yer tutmaktadır.
Babaeski çok böyle tarımıyla, çok iyi kıvamlı topraklarıyla, bereketli topraklarıyla tarımın şu andaki neredeyse favorisi diyeceğim size. Yani ayçiçek dikimiyle, buğdayıyla çok ciddi, bereketli toprakların olduğu bir alan. Burada geldiğinizde ziyaret edebileceğiniz, sizin ilk gözünüze çarpacak olan işte çok eski bir camimiz olan 1400 yıllarından kalma Ali Cedid Camisi. Onun dışında Şeytan Deresi'nde var olan bir deremiz var. Bir hamamımız karşılar sizi. Küçük bir lokasyon.